Selamun aleyküm arkadaşlar. Gününüz aydın olsun, her şey gönlünüzce olsun. Bugün nereye gidiyoruz gene? Hastaneye, doktora. Geziyoruz.
Doktor doktor geziyoruz.
Vallahi. Durdurak yok. Darttılar. Aarau'dayız. Aarau, önce hastaneye gideceğiz.
Hı.
Uğrayacağız. Döneceğiz. Ondan sonra buranın en şey pazarı var.
Noel pazarına bir gidelim buranın.
Noel pazarına gideceğiz.
Annem bugün Noel pazarı istedi. 3-4 gün seferde diyorum ki şu Noel pazarına bir gidelim.
Bugün o içimde.
Bugün canı istedi.
Bugün canım istedi arkadaşlar. Ne yapayım? Canım erken de çıktık şimdi. Yine öyle canım böyle istedi. Erken de evden çıktık. Arabayı park ettik ama keşke trenden gelseymişiz. <laughs> Daha güzel olacakmış. Park yeri bulamadık.
Bulduk sonuçta. Bak baksana trafiğe, burası da dolu.
Abi, abi.
Her yer dolu. Sanki bedava bir şey dağıtıyorlar ha.
Ama 24'üne yetiştirmeleri lazım. Hediye alacaklar ya 24'ünün akşamı.
Bu nasıl bir trafik?
Ha.
Kilise mi?
Kilise değil mi o?
Yok. Saat kulesi o.
Veya hiçbir şey doğru değil, bilemiyorum bari. Ne oldu?
<laughs>
Beynim sulandı. Beynim döndü. Saat kulesini bozdu.
Hmm. Bir saat kulesi o.
İsviçre her yerde kendini gösteriyor. Burada saatçi yok ki. Ne? Buradan aşağı şimdi doktora mı gidiyoruz? Hastaneye mi gidiyoruz?
Evet.
Bugün de kalabalık var. Oo, burası ne kalabalık. Türkiye'de böyle.
Sanki Paris asfaltı.
Hiç sorma. Bunlardan aşağı böyle. Buradan aşağı inmesi sorun değil.
Ha.
Yukarı çıkması sorun. Yukarı çıkarken göreceksiniz beni arkadaşlar. Hastane yoluna gidiyor, sonra çıkarken yani park olsaydı ne güzel oluyordu. Park ediyorduk hemen. Hemencik bir zamanlar.
Oo.
Annem aldı gazı gidiyor. <laughs>
Şey aşağı olunca çabuk gidiyorum. Yukarı olunca gidemiyorum. Yukarı çıkarken zor olacak.
Benim de aşağı inerken sıkıntım var.
He. 6 numara da buraya geliyormuş.
Evet.
4 numara da geliyor.
Ha, gidiyor geliyordur.
Hmm.
İkisi de bir beş tane gitmiyor mu?
Herhalde. Ben otobüsten böyle gidiyorum. Öyle gidiyorum işte. Çek, çek. Yolları da güzel yapmamışlar. Burayı bak düzeltmemiş, orada düşüyordum. Sakat kalacaktım.
Hmm. Tövbe tövbe. Allah korusun. Birazcık yola bakman lazım.
Evet.
İsviçre diye yola bakmamazlık yapmayacaksın.
Şey gibi gidiyorum. Kimse yok ya.
Hı.
Almışım başımı gidiyorum.
Saat Kulesi ama eskiden orası şehir giriş kapısıymış.
Nasıl?
Orası şehir giriş kapısı.
Ha.
Sur, burası hep sur anne, tamam mı aslında? Şuradaki evler falan sonradan inşa edilmiş surlar. Bittikten sonra, yıkıldıktan sonra da.
Surların
Belki de İsviçre hükümetinde katıldıklarından sonra yapılmış evler onlar. Ama burası hep böyle aşağı doğru sur. Bak şurada surun şeysi var. Şu tarafta. Devamı bak, görüyor musun?
Aa, gidiyor beyaz.
O sur, o işte bildiğin
Beyaz. Aha.
duvarlar bu.
Nasıl? İsviçre'nin gerçek evleri yok. Değil mi?
Niye gerçek evleri şu şunlar şehir içerisindeki evler eskiden. Eski yapılar.
Eski yapım onlar.
Tabii ki.
Ha, şey yapılmış.
Surun içindeki yapılar onlar.
Aha.
Şimdi şeye tadilata girilmiş, güzelleştirilmiş öyle. Hala duruyor ama onlar da eski evlerdi.
Şu bayırı yukarı çıkacağız. He, orada.
Orada bir yer vardı, oraya bak şu an hatırlamıyorum. Merdivenden yukarı çıkıyorsun evlerin arasında.
Ha.
Dur bulursak
O benim gittiğim bir doktor vardı orada. Acaba oradan mı?
gidelim bir bakalım, belki buluruz.
Okey. Tamam.
Burası otel. Surun dışındaki otel herhalde.
Burası surun dışındaki yerleşim.
Ha, bura.
Burası. Aa, 6 saat. Burası şeymiş ya, yaşlı bakım evi.
Şu anda.
Evet. Bak görüyor musun? Ringmauer yani. Burası birinci tur. Golat yani giriş kapısı.
Aha.
Şuradan. Burası Stadtli ama burası göstermemişler. Stadtli diye geçiyor.
Aha.
Burada işte parklar falan var. Mezarlık olması lazım. Şu taraf gösterdiği gibi. Her tarafını falan. Ja, grüezi wohl.
Evet. Tarihini de koruma çalışıyor. Koruma değil, tarihi koruyorlar bunlar. Bakın şurası da eski herhalde. Sonradan yapmışlar.
Ja, wenn
Şöyle baktığımız zaman hastaneden çıktık. Geliyoruz. Evi işte şeye gireceğiz. Şehrin içine gireceğiz. Noel pazarı varmış. Ve kızım buradan bir yerden yukarı çıkacağız. Ama nereden çıkacağımızı bilmiyorum. Kızım buralarda okula gidiyordu. Oradan bir yerden çıkıyorsun. Esra da o.
Okay, dann mach ich das dann Fall.
Evet.
Ja, das ist
Magst du dich erinnern, als wir gesagt haben, der Gianni
Ja.
Böyle gidiyoruz arkadaşlar.
Okay, nein, dann machen wir doch das so.
Burası çöp atma yeri. Evlerin çöp atma yeri burası. Bizim de var.
Danke gleichfalls und einen guten Rutsch in dem Fall. Danke, guten Tag, danke.
Eski zaman. Buradan araba inmiyor herhalde. Yürüme gidiyorsun buradan değil mi yukarı? Eski şehir.
Ah, bir tur kapısı da.
Evet.
Şehir kapısı.
Ama tam şey ha. Böyle şeyler. Tarihini koruyorlar ya. Baksana şuralara. Şeylere, köprü.
Evler sonradan gelmiş tabii ki de.
Tabii tabii.
Hı.
Yani olanı da şey yapmışlar. Restore etmişler. Bu merdiven demeyesin.
Evet.
O merdivenden yukarı mı çıkıyor?
Galiba oradan. <laughs>
Emin misin?
Olabilir anne. Şu an ben de bilmiyorum.
Ama böyle buradan yukarı olmasın yukarı.
Orası bisiklet yolu, onu biliyorum. Olmadı şuradan çıkalım, fark etmiyor. Ah, kilise istemiştin ya. Ah, kilise.
Evet. Buradan da şimdi duvarları, her şeyi.
Hmm.
Aarau'nun da varmış demek.
Sen bu tarafları hiç gezmemiştin.
Yok, aşağıları sadece doktora üst kata gelmişti. Doktorum vardı ya yukarıda.
Hmm.
Ona geliyordum.
Hay bakın, başka bir yerden yukarı çıkalım.
Evet. Daha yakın mıymış ne? <laughs> Öbür taraf bayır.
Bilemedim. Evet.
Öğreniyorsun gide gele de yolları şeyle.
Aynen. Bak burada şöyle bağlantı yolları.
Evet şeyler.
Ha, şuradan şehire çıkabiliriz.
Ha, buradan yukarı çıkıyorsun değil mi?
Evet, buradan da yukarı çıkabiliriz.
Buradan çıkıp hemen şeye çıkıyoruz zaten.
İstiyorsan şehir merkezine çıkacak mı?
Evet. Evet çıkayım. Çıkayım. Bakalım çıkabilir.
Çıkalım.
Bakayım çıkabileceğim mi? Sen çıkabilecek misin?
Çıkarım.
Emin misin?
Evet.
Uğur. Kuzum yok. Burada yukarı beyaz yol varmış ha.
Haydi haydi. Yolun yarısından dönmek yok.
Ay.
Bindik bir alamete, gidiyoruz selamete.
Ana. Evet. Ay taşları şey merdivenler taş. Üstten aşağı çek. Uuu dizlerim koptu. Ben o kadar yürüyemem. Diz. Bakalım hadi.
Az kaldı.
Az kaldı maraz kaldı. Ha gayret edeyim bakayım yukarı çıkacağım. Allah'ın izniyle.
Bayağı da dik bir yokuş yani merdiven.
Evet. Burasıydı herhalde, ben buraya geliyordum. Doktora. Unuttum. 5 sene, 6 sene oldu.
Seninle Zürih turu yaptık, Basel turu yaptık. Aarau turu hiç yapmadık.
Evet.
Ah, bir de Aarau.
Basel'i Aarau'dan çok öğrendim. Daha çok.
Orayı ben seviyorum da ondan.
He. Ya işim de vardı, onun için gittik. Ama nefes nefese kaldım.
Benim sevdiğim şehirdir İsviçre'de. Bir Cenevre, bir de Basel.
Sevdim.
Evet. Huh.
Evet, ben buraya geliyorum. Sen aşağı çık. Allah kızım bak. Koptu.
Şöyle.
Aşağılara baksana.
Çok da güzel bir gökyüzü var.
Çıkıp çocuklar falan oturuyorsun. Piknik yapıyorsun. Güzel bir şey.
Bak orada şey arıtması var.
Ne?
Ha, nasıl göstereyim şöyle. Şurada. Aare Nehri arıtılıyor orada. Ya, ve elektrik üretiliyor.
Aa, Sandra.
Öyle bir şey. Oy. Ha buradan yukarı çıktık.
Arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Aboneye de ihtiyacım var. Beğenmeye de, güzel yorumlara da seyredersiniz her şey için. Çok güzel bir video oldu. Geliyor bana.
Ama Arapça yazıyor.
Ha,
Meydan herhalde. Arapçamız olmadığı için şu an onu okuyamıyoruz ama.
evet.
Sonuç olarak İsviçre'de Arapça bir şey yazıyor yani. Güzel etrafı.
Ya. Burası Aarau merkez.
Eski sayılar yok orada.
Eski. Eski.
Ha, bak 6 7 7 eski sayılar. Bir de eski sayılar yazılmış.
Nerede?
Şurada. Arapçanın biri. Oradan gidiyor ya numaralar.
Ha ha.
Arapçada. Şu 1, şu 7. Eski sayılarla.
Aha.
Bazen bazı yerlerde görebilirsin daha orada.
Evet. Burası eski yerleşim yeri.
Altstadt işte.
Alt işte.
Anne dikkat araba. Burada araba geçer. Yerleşim yeri
Arabasız yok. Yavaşça arabalar gider yani. Üzerimize gelmiyorlar ama şimdi.
Yok yok, burada gelmezler.
Öyle şey yok.
Şeyleri yok burada.
Bu sakinliğe bakar mısın? Bu caddenin sakinliği ne? Arkadaşlar hepsi sakin sakin.
Ha bak orası da surların girişi.
Aa, orası değil mi? Al bakayım, çek şunu.
Şöyle otobüsün geçtiği yer. Eski sur kapısı. Şehire gidiş.
Ha, o saatin olduğu yer.
Hı hı. Şimdi biz şimdi ne yapalım?
Biz nereye gidiyoruz şimdi?
Aarau mı gezelim birazcık? Etrafı, şu ara yolları sen bilmiyorsundur.
Burayı biliyorum. Ama şeyi bilmiyorum. Ama resim çekmem.
Mert'e doğru gidelim o zaman arada.
He. Bak eski panjurları, kepenkleri.
Evet.
Buralarda geziyorduk da.
Biz o kadar Aarau yok ya.
Gezmiyordum. Doktora.
Aarau'da biz hiç gezmedik öyle.
Aarau'ya gitmedik öyle ben. Doktora gidince gidiyordum oraya. Başka türlü.
Ben buraya taşındığımızdan sonra daha çok böyle gezmeye geldim bu tarafa.
Ha.
Ha.
Yoksa normalde Aarau bize pek bir şey.
Ben daha çok Zürih'e çıkıyordum <laughs> eğlenceye. Ama buraya taşınınca böyle barlara falan gelmeye başladım.
Evet, gençler öyle.
Çünkü trende hemen gidiyor ya eve.
Ha.
O yüzden.
Ev yakın değil.
Şimdi buradan sağdan gidersek şöyle sol diğer sur kapısına gidelim, Kettebrücke.
Hı hı.
Şu an gördüğümüz o turuncu ev. Orada güzel bir restoran var.
Hı hı.
Restoranları bana sor. <laughs>
Biz de orada bir yerde kahve içmiştik seninle. Senden mi? Kimlendi?
Orada içmemişizdir biz.
Değil mi?
Şuradan sonra bir de onun yanında şey var.
Nereye gideceğiz? Şeye gitmiyor muyuz?
Makarnacı. Şurada sağ yapalım.
Makarnacı mı?
Evet, orada makarnacı da var.
Bir de makarnacıya da getirdiniz beni. Kim getirdi?
Gittik mi?
Sen getirdin.
Ben severim oradaki makarnacıyı. Bir pesto yapıyorlar. Dillere destan.
Bilmem, gelmiştik bir acayip bir yerde.
Bayılıyorum baksana şuraya.
Evet, su geçiyor alttan kanal. Şehrin ortasına.
Düşme rizikosu %100. <laughs>
Hayır, hiç de düşeni duymadım. İnsanlar da güzelce geçiyorsun. Bilmem.
Sen bugün zaten bana karşısın. Ben ne diyorsam tersini söylüyorsun.
Yani bilmem, öyle olabilir, olmaz.
Bugün benim düşmanımsın.
Aa bak orada da var ya, kapı gibi yapmışlar. Gördün mü? Şurası.
Orası iç şehrin anne. Belki orada başka bir şey vardı. Ben şimdi Aarau'nun içindeki şeyleri bilmiyorum ki ne neredeydi diye.
Her tarafı da restoranmış ha. Esasen bu kadar gezmemiştim.
Burası güzel.
Aşağıdan inmiştim.
Buralar güzel. Şurası da akşam çok dolu oluyor. Hele yazları.
Yazın güzel olur.
Şurası çok güzel oluyor. Ben burayı seviyorum, burada oturup bir şeyler içmeyi.
Evet evet.
Şöyle.
Zevkli olur.
<clears throat> Markthalle denilen yere gidiyoruz şimdi.
Ama eski binalar esas.
Neymiş bu?
Orası şey işte. Böyle el işleri yaptırılan yerler.
Ha, el işleri satılan bir yer.
Şöyle kapatayım şimdi.
Çevir. Çevir.
Aarau'nun çatıların altındaki boyamalar çok meşhurdur. Böyle çoğu yerde vardır.
Evet.
Şurada da var.
Değil mi?
Şurada da var. Eski evlerin çoğunda
Ha, eski evlerin herhalde.
vardır yani. Şey, bunlar buranın kültürel bir göstergesiymiş.
Evet, bu evlerin böyle. Çatıların altlarındaki tahtalar resimli.
Hı hı.
Biz öyle saat geçeceğiz değil mi?
Şuraya gidelim aynen.
Kahve içelim.
Şuraya mı geçelim?
Evet.